Nasıl olmuş efendim?
Çok güzel. Elinize sağlık.
Mevsim geçişleri birçok kişiyi yatağa düşürdü. Sıcak ve soğuk havaların aynı gün içerisinde yaşanması hastalığa önlem almak isteyenlerin yönünü aktarcılara çevirdi. Farklı karışımlarla vücudun direncini artırmak isteyen aktarların vatandaşa önerdiği alternatiflerden biri de çörek otu kahvesi.
Kullanmakta olacağımız bir tatlı kaşığı kavrulmuş çörek otunu ve kavrulmuş bir tatlı kaşığı Türk kahvesi çekirdeğini, kavrulmuş yine bir tatlı kaşığı sarı leblebiyi bir kavanoz içerisinde karıştırıyoruz. Üzerine bir tane kakule ve yaklaşık olarak bir çay kaşığı da rendelenmiş muskat atıyoruz. Bunu karıştırdıktan sonra Türk kahvesi yapımını ve örneğini sizlere göstereceğiz.
5 dakika gibi kısa bir sürede hazırlanan çörek otu kahvesinin tadına bakanlar lezzetin doruklarına erişiyor.
Nasıl olmuş?
Harika bir lezzet. Çok güzel.
Bu özel karışımı Birleşmiş Aktarlar ve Baharatçılar üyesi bütün dükkanlarda bulmak mümkün.